Zekeriya Güçer İlkokulu'nda düzenlenen törene Kartal Kaymakamı Abdullah Demir, Kartal İlçe Eğitim Müdürü Doktor Harun Tüysüz, Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Kartal Belediyesi Başkan Yardımcıları ve çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başlayan törende öğrenciler tiyatral ve sportif gösterilerde bulundu. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle okullarından ayrı kalan öğrencilerin ilk gün heyecanı ise yüzlerinden okundu. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle uzun süre okullarından ayrı kalan öğrencilere eğitim öğretim yılının ilk gününde ilçedeki belli okullarda okul çantası ve kırtasiye ürünleri dağıtıldı. Ayrıca okulların açılması nedeniyle Kartal'daki okullarda belediye ekipleri tarafından temizlik, dezenfekte, peyzaj ve onarım çalışmaları gerçekleştirildi. Kartal Belediye Başkanı Zekeriya Güçer İlkokulu'nda gerçekleştirilen açılış töreninin ardından İbrahim Saime Zıpkın Okulu'ndaki öğrencileri ziyaret etti. Öğrencilerin ilk heyecanına ortak olan Başkan Yüksel, minik yavrularımızla, prens ve prenseslerimizle bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Umarım çocuklarımızın eğitimi hızlı bir şekilde kayıplarını da gidererek devam edecektir. Biz de üzerimize düşen sorumluluğu yapmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Okul müdürlerimizle, ilçe milli eğitim müdürümüzle birlikte e, temizlik, dezenfektan gibi çocukların hijyeniyle alakalı önlemleri almaya çalıştık. Temiz pırıl pırıl okullar hazırladık. E, müdürlerimizle, ilçe milli eğitim müdürüyle koordineli bir şekilde. Çünkü çok özlemişlerdi okullarını, en azından güzel bir şekilde görsünler diye. Buradaki öğrenci kardeşlerimizin e, eksikleriyle alakalı da bir adım attık. O e, her zaman yürüttüğümüz bir süreç. E, çocukları sevindirmek bizim için kıymetli.